Şöyle bir düşünün, matematiğin o sarsılmaz, o mükemmel görünen kalesinde kimsenin fark etmediği bir çatlak olsa, işte bugün 20. yüzyılın en büyük entelektüel bombalarından birini, mantığın kendi kendini nasıl köşeye sıkıştırdığının o akıl almaz hikayesini mercek altına alıyoruz.
Bu soru, inanın yüzyıllardır filozofların da matematikçilerin de uykularını kaçırıyor. Ve aslında tam da bu soru, biraz anlatacağımız o büyük entelektüel hesaplaşmanın da fitilini ateşledi.
20. yüzyılın başlarında matematik ciddi bir krizin eşiğindeydi. Kendi temellerinde bulunan bazı paradokslar bütün o görkemli yapıyı temelden sarsıyordu. İşte bu kaosa bir son vermek isteyen matematikçiler mutlak bir hayal kurdular. Her gerçeğin kanıtlanabildiği, çelişkisiz, kusursuz bir sistem.
Ve bu iddialı görevin başında duran isim David Hilbert'ti. Onun sloganı ise adeta bir meydan okumaydı. Hilbert, insan zihninin çözemeyeceği hiçbir matematiksel problem olmadığına tüm kalbiyle inanıyordu. Hilbert'in programının hedefi basitti ama bir o kadar da zordu. Üç temel adımı vardı. 1. Tüm matematiği ama her şeyini tek bir sembolik dile çevirelim. 2. Bu dildeki her doğru ifadenin kanıtlanabileceğini gösterelim. Ve 3. Belki de en önemlisi, bu sistemin asla kendi kendisiyle çelişmeyeceğinden emin olalım. Kısacası matematiksel gerçekler için yıkılmaz bir kale inşa etmeye çalışıyorlardı.
Ama tam da bu devasa projenin ortasına Viyana'dan gelen sessiz, sakin, henüz 25 yaşında genç bir mantıkçı adım attı ve her şeyi değiştirdi.
Kurt Gödel, zihni sanki bambaşka bir boyutta çalışan, içine kapanık bir dahiydi. Ve işte bu dahi, Hilbert'in o kusursuz sandığı kalesinin temelinde kimsenin görmediği o incecik çatlağı bulmuştu.
Gödel'in usta hamlesi aslında kulağa çok basit gelen bir soruyla başladı. Peki bunu nasıl başardı? Şöyle düşünün. Gödel matematiğin eline bir ayna verdi. Sistemi hakkındaki bu cümlenin kanıtı yoktur gibi iddiaları sistemin kendi içindeki sayılara ve formüllere çevirmenin dahice bir yolunu buldu.
İşte o sihirli yöntem, Gödel numaralandırması. Fikir basit ama etkileri devrimsel. Her matematiksel sembole, her eşittir sıfır gibi her şeye benzersiz bir sayı atadı. Sonra bu sayıları asal sayıların üsleri olarak kullanarak bütün formülleri kodladı. Neden asal sayılar peki? Çünkü bu yöntem her formülün tıpkı bir DNA gibi devasa ama tamamen eşiz tek bir sayıya dönüşmesini sağlıyordu. Artık matematiksel iddialar, evet onlar bile sadece birer sayıydı.
Ve işte kilit nokta tam da burasıydı. Bu gizli kod sayesinde kanıtlanabilirlik gibi soyut bir kavram bile artık bir sayıya dönüşmüştü. Matematik artık kendi kendisi hakkında konuşabiliyordu. Ve Gödel bu yeni gücü matematiği kendisine karşı kullanmak üzereydi.
Gödel bu numaralandırma sistemini kullanarak sistemin asla başa çıkamayacağı, adeta bir virüs gibi olan bir cümle yarattı.
İşte o cümle, tüm matematik dünyasını yerinden oynatan o basit ama bir o kadar da ölümcül ifade. Gödel, matematik dilini kullanarak aslında şunu diyen bir formül yazmıştı. Ben bu formül, bu sistem içinde kanıtlanamam.
Bir saniye durup bu mantıksal tuzağı düşünelim. İki seçenek var, ikisi de bir felaket. Eğer sistem bu ifadeyi kanıtlayabilirse ne yapmış olur? Kanıtlanamaz diyen bir şeyi kanıtlamış olur. Bu tam bir çelişki. Sistem çöker. Peki ya kanıtlayamazsa? O zaman ifade doğruyu söylemiş olur. Yani sistemin içinde doğru olan ama asla kanıtlanamayacak bir ifade bulmuş oluruz. Her iki durumda da Hilbert'in rüyası suya düşüyor. Sistem ya tutarsız ya da eksik. Şahmat.
İşte bu kaçınılmaz sonuç, Hilbert'in o kusursuz matematik hayalini yerle bir etti. Gödel bunu tarihe geçen iki eksiklik teoremiyle formüle etti. Gelin bunlara bir bakalım.
Birinci teorem şunu söylüyor.
Aritmetik gibi yeterince güçlü ve tutarlı hiçbir sistem asla ve asla tam olamaz. İçinde her zaman doğru olduğunu bildiğimiz ama sistemin kendi kurallarıyla asla kanıtlayamayacağı ifadeler olacaktır. Yani matematikteki doğruluk evreni kanıtlanabilirlik evreninden çok daha büyük.
Ve ikinci teorem. Ki bu belki de son ve en ağır darbeydi. Yeterince güçlü ve tutarlı hiçbir sistem kendi tutarlılığını yine kendi içinde asla kanıtlayamaz. Yani bir sistemin sağlamlığından emin olmak için her zaman o sistemin dışından bir bakış açısına ihtiyacımız var. Hilbert'in kendi kendini doğrulayan o mükemmel kale hayali artık resmen imkansızdı.
Ama Gödel'in teoremleri sadece matematiğin sınırlarını göstermekle kalmadı, aynı zamanda bizlerin yani insan zihninin doğası hakkında da çok derin bir gerçeği ortaya çıkardı.
Şöyle düşünelim, bir bilgisayar programı yani biçimsel bir sistem, Gödel'in cümlesiyle karşılaştığında sadece kurallara bakar. Bir kanıt bulamadığı için orada takılıp kalır. Ama biz insan olarak sistemin dışına çıkıp o cümleye yukarıdan bakabiliyoruz ve tam da kanıtlanamadığı için doğru olduğunu anlıyoruz. Yani makina algoritmayı takip ediyor, biz ise anlamı kavruyoruz. İşte bu da bizi akılları kurcalayan o son soruyla baş başa bırakıyor. Eğer tüm biçimsel sistemlerin, yani tüm bilgisayar programlarının doğasında bu tür sınırlar varsa, Gödel'in bu keşfi bir makinenin insan bilincinin o sistemi aşan yaratıcı gücünü asla tam olarak kopyalayamayacağı anlamına mı geliyor? Ne dersiniz?